Arkadaşlar, ee, <laughs> ilk defa yani yağmur şeyinden sonra çok uzun zamandır gerçekten P K X D'ye giymiyorum. Ee, bunun nedeni kameramda bir sorun çıkması. Bir de yani pek müsait olamamam, sınavlarımdan, hastalığımdan. Şu an gerçekten yani azıcık hastayım ama hala sizin için elimden gelenleri yapmaya çalışıyorum. Lütfen siz de benim için abone olun. Yani abone olmanız bana bir ilaç olur. Çok mutlu olurum yani. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar P K X D'ye yeni spoiler geldi. Yani güncelleme geldi. Şimdi geçelim. <coughs> Pardon. Sesim sanki azıcık gitmiş gibi değil mi? <laughs> Git, gitmiş bence. Azıcık şöyle sesini açalım P K X D'nin arkadaşlar. Birçok videomda sesim gelmiyor. Videolarımı izliyorum, sesim gelmiyor. Aa. Ha benim bu arada X Plus oynayan X Plus alan var mı? Ben aldım da. Çok güzelmiş. Yağmur yağıyor. Oh my god. Bir dakika, şu günlük ödüllerimizi alalım. Ya şu an çok mutluyum ya. <coughs> Nedense mutluyum yani. Sizden buluştuğum için mutlu olabilir miyim? Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim. Oo, çok güzel şeyler gelmiş. Ben şu anda çok beğendim. Oo. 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 Ben şundan alayım hemen. Almasam yani çatlayacağım çünkü. Ben de öyle bir neden var arkadaşlar. Almasam çatlıyorum. Hepsini harcamayalım. Şimdi ben bu kadarlık aldım. Bunu almayacağım. Bunu başka bir zaman alırım. Bunlar benim işimi görmeyecek. Yanlışlıkla açtım. <coughs> Hmm. Karışık paket gelmiş. Eski zamanların paket var mı acaba? Hala. Oo, çok iyi bir paket gelmiş diyecektim. Şuna bakar mısınız? Bakın böyle P K X'de vatandaşları sanki böyle gelmiş, çok güzel. Anı kalsın bu. Ay.
Tamam. Arkadaşlar <clears throat> bakın e, şu şeyi buradan alabilirsiniz. Yani bu yürüyüşü alabilirsiniz oradan. Ben çoktan aldığım için gösteremiyorum. <clears throat> Yeni <coughs> pek bedavalık bir şeyler gelmemiş. Oo. Bak güzelmiş. Bunu almazsam almaz. O yüzden almam gerekiyor. <laughs> Nedense ben her şeyi almak istiyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Almak istiyorum. X T Plus alanlar şanslıymış. Bu arada herkes şanslı olabilir. Ben sadece bu bana geldiği için şanslı olduğumu düşünüyorum. <coughs> Neler varmış? Değişik hayvanlar var. Şans bilgisi. Sırtlanın çıkması endişeymiş. Bir şeymiş. Bir şey. Bir şey bir şeymiş. Sırtlan alalım. O zaman sırtlan aldık. Or ben de P K X D'ye şu anda pek bir şey gelmemiş. Ben onu düşünüyorum. Yani sadece şey düşüncemi söylüyorum burada. Bence çok da güzel şeyler gelmemiş. <clears throat> Ben pek beğenemedim. Uuu. Arkadaşlar bugün günlerden ne? Cuma. Ya neden bana ikide böyle sayısız çıkıyor? Bakın burada sıfır olması gerekiyor. Acaba neden böyle? Hadi çık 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 çık. <clears throat> Tamam. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Partiye geçiyoruz. Bye.